Karı koca arasında soğukluk varsa, sorunlar varsa, muhabbetsizlik varsa inşallah bu duayla beraber hepsi kalkıp gidecek. Peki ne yapması lazım? Yedi defa Ya Vedud Celle Celaluhu, Ya Vedud Celle Celaluhu, Ya Vedud Celle Celaluhu. Allah-u Teala'nın kulları arasında muhabbeti, ülfeti koyan ismidir. Dolayısıyla bu zaten muhabbet için okunur. Peşinden de karı koca birbirini niyet ederek Allahümme elif beynena kema ellefte beyne Adem'e ve Havva radıyallahu anha ve elif beynena kema ellefte beyne Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve Hatice'tel Kübra radıyallahu anha ve elif beynena kema ellefte beyne Ali'in kerremallahu veceh ve Fatıma Zehra radıyallahu anha. Ya Rabbil alemin, Adem babamız ile Havva annemize verdiğin aşkı, sevgi, muhabbeti bizim yuvamıza da ver ya Rabbi. Hazreti Muhammed Mustafa aleyhisselatü vesselam ile Hatice'tül Kübra annemize verdiğin aşkı, sevgi, muhabbeti, sadakati bizlere de ikram eyle ya Rabbi. Hazreti Ali kerremallahu veceh ile Hazreti Fatıma annemize verdiğin aşkı, sevgi, muhabbeti, ülfeti sen bizlere de ikram eyle Allah'ım. Yuvamıza huzur, mutluluk, saadet, bereket nasip müyesser eyle diye dua etsin. İnşallah bütün sıkıntılar kalkar. Bu duayı paylaşın. Başka kardeşlerimizin de yuvalarına huzurun tesisine vesile olun güzel kardeşlerim.